Bugün ruhsatlar alan firmalara inşaat çalışmalara başlamıştır. Sembolik olarak ruhsatını almış bir firmamıza temel atma töreni yapacağız. Sürecin hızlandığını göstermek için de yine bir firmamızda yıkım törenini yapacağız. Ve diyorum ki kazanan Fikirtepe olsun. Kazanan Kadıköy olsun. Kazanan yine İstanbul olsun. Kazanan millet olsun. Sevgi ve muhabbetle hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Değerli misafirlerimiz, alkışlarınız kesilmesin. Çünkü proje adamı geliyor. İstanbul'da sevdanın ve çalışmanın adı geliyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş.
Saygıdeğer Bakanım, Fikirtepe'nin, Kadıköy'ün güzel insanları, aziz İstanbullular, değerli protokol, basımızın değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi bu mutlu günde saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün en az Fikirtepe'de yaşayan insan kadar heyecanlıyım. Beraberce bir başlangıç yaptık ama bugün artık somut adımlar atılıyor. Heyecanlar dorukta. Birileri başaramaz dediler ama biz başladığımız işi bitiririz, sonuçlandırırız. Çünkü biz sözü namus bildik. Yere düşürmeyiz. Yapamayacağımız hiçbir şey söylemeyiz. Söz bir defa çıktığı zaman ağzımızdan onun esiri oluruz ve arkasına düşeriz. Böyle bir anlayışın, böyle bir kültürün bireyleriyiz. Değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, biz hizmeti insana yapıyoruz. Vatanımıza, milletimize yapıyoruz. Ayrım gayrım gözetmeksizin yapıyoruz.
Tüm ilçelere hizmet getiriyoruz. Bizim Kadıköy ilçe ölçeğinde yaptığımız yatırımlar toplamı 1 katrilyon 709 trilyon. Kadıköy'e yaptığımız yatırım. Evet, Fikirtepe'de rezerv alan ilan edildi. Bu rezerv alan demek aynı zamanda harçlardan muafiyetler getiren bir alan demektir. Ruhsatı bakanlık veriyor ama bütün alt çalışmaları belediye olarak biz yaptık, büyükşehir olarak. Ve bugün mutlu bir güne geldik. Temel atacağız, yıkacağız, temel atacağız. Arkası devam edecek inşallah.
Fikirtepe.
İmrenilecek bir ölçekte gelişecek inşallah. Ve çok daha farklı donatı alanlarıyla, bölgesiyle, otoparklarıyla modern bir değerlendirilmiş bir bölge haline gelecek ve İstanbul'un modern yerleşim alanı olacak. Huzur içerisinde yuvalarınıza oturmanızı diliyor. Sıkıntılar olmamasını temenni ediyorum ve özellikle üzerinde hassasiyetle durduğum, her daim o dönemde de televizyonlarda ve geldiğimde de söylediğim gibi sakın ha bu konuda tecrübesi olanlarla çalışın. Tamah etmeyin. Tamah eden yanılır. Çünkü çok tamah maldan da candan da eder bir söz var. Değerli kardeşlerim, burada bir müjde anlamında da söyleyerek sözlerimi bitireceğim.
Hayırlı olsun diyor.
Hepinize sevgi ve saygılarımı arz ediyorum.
Allah hem Kadıköy'ü hem Fikirtepe'yi hem de Türkiye'yi korusun. Şimdi oturduk biz, henüz yeni başkanım Atom Karınca, Kadıköy Belediye Başkanımız Hurşit Bey geldi, dedi ki başkanım bu Fikirtepe'yi halletmemiz lazım. Oturduk, bakanlık personeli çalıştı 2 gün, atladık İstanbul'a geldik, 2 gün burada çalıştık. Çıktık Sayın Büyükşehir Başkanımıza dedik ki ben 48 saatte kalmaz bu imzayı atarım. 15 güne de kalmaz müteahhitler ruhsatlarını alırlar. Bakın ben vermiyorum, onlar alacaklar. Evrağını verecek, alacak. Benden ilgisi yok. Kadir Başkanım'la da ilgisi yok. Ben 36 saat sonra imzaladım. Çünkü biz ağzımızdan çıkan söz namustur, yemin sözüdür. 15. gün oldu, 6 saat geçti. Bir harç ödemeden dolayı bir firma işte bir 6 saat geç kaldı, tweetlere başladılar. Ne oldu? 6 saat geç kaldın. Ya 60 sene bu memleketi geri bıraktınız da bize 6 saatin mi hesabını soruyorsunuz?
Evet arkadaşlar, Fikirtepeliler hayırlı olsun. Ülkemize hayırlı olsun. Milletimize hayırlı olsun. İnsanlığa hayırlı olsun diyorum. Hepinizi candan muhabbetle selamlıyorum. Hurşit Başkanımı Kadıköy'de görme dileğiyle bir oy daha, bir oy daha, bir oy daha diyelim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Değerli misafirlerimiz, şimdi beklediğimiz ana geldik. Lütfen bulunduğunuz yerleri muhafaza ediniz, yerinizden kalkmayınız. Çünkü Fikirtepe'de ilk yıkım gerçekleşiyor resmi olarak ve temele ilk harç dualar eşliğinde Sayın Bakanımız ve Büyükşehir Belediye Başkanımız eşliğinde atılıyor. Değerli misafirlerimiz, basın mensubu arkadaşlarımızın çalışması için lütfen bulunduğunuz sandalyelerden kalkmayın ve sahneye doğru gelmeyin. Basın mensubu arkadaşlar, fotoğraf çekenler lütfen oturabilir misiniz efendim? Canlı yayındayız. Hanımefendi lütfen telefonlarınızı indirir misiniz? Arkadaş, lütfen oturur musunuz efendim? Teşekkür ediyorum. Basın mensupları haricinde cep telefonuyla fotoğraf çeken hanımefendiler lütfen telefonlarınızı indirir misiniz efendim? Teşekkür ediyorum. Evet. Değerli misafirlerimiz, ilk canlı bağlantımız.
Değerli kardeşlerim, bakın şu anda bir bölgede yıkım başlıyor.
Evet. Bugünkü temel atma töreninden sonra içinde yıkım yapılacak yerde Selimoğlu Adası 12 Ay Camisi'nin arkasına almış oldulardı. Burada da hazırlıklar tören için hazır. Hepsi hazır bekliyor.
Canlı yayın araçları da burada beklemekte. Evet, Selimoğlu yıkımdan dolayı, törenden dolayı bir kurban kesmiş bulunmakta. Selimoğlu Pana'nın ortak yapacağı proje alanında kurban kesimi de gerçekleşmiş durumda.
Poşet moşet var mı toprağım?
Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkanım, Bakanım başlayacak. Yalnız bir şey söyleyeyim. Tabii yasal düzenlemeleri Sayın Başbakanımız yaptı. Beyefendi oturur musunuz lütfen? Siz de şöyle beyefendi bu tarafa biraz daha. Arkadaşlarımız kamera biraz daha, biraz daha, biraz daha. Çünkü dünya görsün, yapamaz dediler. Olmaz dediler. Medyamız göstersin. Gazeteci ve basının dışında kimse ayağa kalkmasın lütfen.
Selimoğlu'nun yıkımı şu an kamera.
Görsünler aleme ibret. Yapamaz dediler, nasıl yapılmış? İşte oluyormuş demek ki. Ha, bazı noktalarda çoğunluk yasasıyla ilgili bir düzenleme gerekiyor. Onu Sayın Bakanımız, Başbakanımızla görüşür. Çünkü maalesef bazıları destek vermediği için iş yürümüyor deniyor. Ama bu arada şu anda bir başarı var. Bu güzelliği birlikte yaşıyoruz. Ve bakın orada bu evler yerine mükemmel, şehre yakışır, medeniyete yakışır bir konutlar ortaya çıkacak. Çocuklarımız yaşamaktan mutluluk duyacaklar. Beyefendi siz kameranızı şöyle biraz öteye çekiniz, arkaya müsaade. Çünkü bu kameralar sadece İstanbul değil, Türkiye izliyor. İzlesinler. İşte söyledik ve yaptık. Buyurun Sayın Bakanım.
Efendim Allah hayırlı etsin diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Değerli misafirlerimiz, ilk bağlantı yerimiz Pana ve Selimoğlu İnşaat alanında Kürşat Bey var. Canlı bağlantıyla talimatı verdik ve ilk yıkım gerçekleşti. İkinci bağlantımız temel
Evet, Fikirtepe'de bugün Anka Yapı'nın temel atma töreni vardı. Sayın Bakan ve Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın katılımıyla. Anka Yapı satış ofisindeyiz şu anda. Anka Yapı ruhsat almasından itibaren bugünden itibariyle satışa başlamıştır. Anka Yapı Evim Kadıköy ismiyle projesini üretiyor. Şu anda kamyonlar temel atmaya devam ediyor. Evet, şu an Anka Yapı satış ofisindeyiz.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan bugün temelimizi attık.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Attık inşallah. Devam ediyoruz.
İnşallah Allah hayırlısıyla bitirmesini nasip etsin diyelim. Evet, Anka Yapı'da faaliyetler hızlanmış durumda. Ofisteyiz şu anda. Anka'nın şu anda yapacağı Evim Kadıköy projesinin maketleri. Evet, Anka Yapı'da şu anda
atma töreni. Burası da Anka Grup'un.
Evet. Evet. Burada bir
beton dökme faaliyetleri şu an devam ediyor. Tüm Fikirtepe'ye hayırlı uğurlu olsun. Ankara'yı tebrik ediyoruz bu arada. Evet, Sayın Bakanımız İdris Gülce'nin ayağı uğurlu geldi diyelim. Gelmesiyle ruhsatların başlaması, verilmeye başlaması ve inşaatın temel atmaya başlamasına gelmiş olması gerçekten Fikirtepelileri mutlu etti. Buruk da olsa Fikirtepe'liler bugün gerçekten ciddi manada mutlular, sevinçler. Bu çalışmaların Fikirtepe genelinde tüm firmalarda son sürat yapılmasını beklemekteler. Özellikle bazı adalarda eksik kalan imzalar var. Burada firmalar, vatandaşlar firmaların ciddi manada vatandaşlarla anlaşma yoluna eğilim göstererek birebir anlaşmalarını, yani araya aracı koymadan anlaşmalarını beklemekte.
Sözleşmelerde bazı maddeleri tabii düzeltmelerini istiyorlar. Evet, Anka Yapı'nın Yönetim Kurulu Başkanı Salih Bey'i bu vesileyle tebrik ediyoruz. Ali Temel Bey'i de tebrik ediyoruz ve tüm Anka çalışanlarının bu uzun sabırlı mücadele döneminde gösterdikleri sabırdan dolayı hepsini tebrik ediyoruz. Bundan sonra çalışmalarına başarılar diyoruz. Tabii vesileyle Selimoğlu Grup Fan ortaklığında proje üretecekleri 12 Caddesi'nin arkasındaki adada da yıkım yapılmış oldu. Bu güzide firmalarımıza da başarılar diliyoruz. Diğer firmaların da çok fazla vakit kaybetmeden ruhsatlarını alarak bu tarz çalışmalara bir an önce başlamalarını bekliyoruz.
Başka alanımız var. Temel atma merasimi. Beton başlamış. Dökülüyor. Zemin betonu. Demek ki radye yapmak için hazırlanan alan altını yapılıyor.
Evet, Anka Yapı temel atma törenine başlamış.
İşte bu coşku bu. Heyecan bu. Biz sizin için varız. Millet için varız. Sizi mutlu etmek için çalışmaktayız. Aşkımız, sevdamız var sizlere, bu şehre hizmete. Evet. Şu anda da şimdi bir temel atma merasimini gördük. Sayın Bakanım.
Ben Allah hayırlı etsin diyor. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum.
Değerli misafirlerimiz, Fikirtepe Kentsel Dönüşüm Projesi yıkım ve temel atma törenimiz böylelikle tamamlandı.
Evet, şimdi de biz müteahhitlerden bir şey soralım. Ne zaman bitecek, kahve içmeye geleceğiz? Evet. Siz Anka İnşaat.
Anka Yapı. Allah izin verirse 24 ay sonra balkonlarında kahve içmeye bekliyoruz.
Ne zaman?
24 ay.
24 ay sonra randevulaşıyoruz, tarihleşiyoruz. Bakanımızla beraber balkonlarınıza kahve içmeye geleceğiz. Güzel bir mutluluk yaşayacağız. Evinize ziyarete geleceğiz. Hayırlı olsun. Allah kazasız belasız güzel hizmetler yapmaya bize fırsat versin diyor. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Değerli misafirlerimiz, törenimiz böylece sona eriyor. Sayın Bakanımızı, Büyükşehir Belediye Başkanımızı uğurluyor. Yeni açılış törenlerinde buluşmayı ümit ediyor. Hepinize saygılar sunuyoruz.